Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle çok güzel, çok kolay ve yumoş yumoş bir model paylaşacağım arkadaşlar. Bebek yeleklerine, bebek hırkalarına, bebek battaniyelerine ve normal yeleklere çok güzel gidecek bir model arkadaşlarım. Dilerseniz hemen başlayalım. Şöyle bir şişlerim var. Şişlerim üç buçuk milimlik şişler. İpim de şu şekilde göstereyim arkadaşlarım. Daha önce bebe yününden yaptım. Şimdi sizlerle bu iple öreceğiz modelimizi. Modelimiz dört ve dördün katları ile ilerliyor. Artı üç ilmek alıyoruz. altı sırada tamamlanıyor. Dilerseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve iki şişimizi şöyle birleştiriyoruz. Şöyle ilmeklerimizi atıyoruz. iki, üç, dört ilmek bir model için. bir, iki, üç, dört ilmek ikinci model. bir, iki, üç, dört ilmek üçüncü model. bir, iki, üç, dört ilmek de dördüncü model. dört modellik yeter. Artı üç ilmek alıyoruz. bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar, benim için bu kadar ilmek yeterli. Sizler ne örmek isterseniz ona göre modelimizi dört ve dördün katları artı üç ilmekle ilerleyebilirsiniz. Modelimizin altına ben lastik yapmayacağım. Sizler isterseniz lastik de uygulayabilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve ipim benden yana ön tarafa geçmek için arkadaşlarım şöyle bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Modelimizin ön kısmına geçebilmek için. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Gerçekten çok güzel bir model. Bu şekilde ters ördük ve ön kısmına geçtik. Birinci sıra ön yüzdeyiz şimdi arkadaşlarım. Burada ilmeğimi herhalde tam alamamışım. Bir dakika arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, birinci sıra ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimizi ip bizden yana şöyle ters olarak ördük. Arada üç ilmeğimizi düz örüyoruz. bir, iki ve üç. Bir ilmek yine ters. Şurası bir model oluyor. Tersten sonra bir, iki, üç ve bir ters. Burası da bir model. bir, iki, üç ve bir ters. Bir model daha. bir, iki, üç düz, bir ters. Burası da bir model ve kenar ilmeğimiz. Birinci sıramızı ördük. İkinci sıramız arka yüzündeyiz. Yine burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Sonra modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir düz, bir, iki, üç ters. bir düz, bir, iki, üç ters. bir düz, bir, iki, üç ters. Evet. bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz ve kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü sıra ön yüzündeyiz. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden aldık. Tersimizi ördük. Burada üç tane düzümüz var arkadaşlar. Ortadaki düz ilmeğin bir değil ikinci alt kısmından şöyle bir ilmek çıkartıyoruz. Bir tane artırıyoruz ve bir kere daha çıkartıyoruz. Şöyle üç ilmek oluyor bakın. Sonra bu üç ilmeği üçünü beraber şu şekilde örüyoruz. Düz olarak. Üçünü beraber ördük. Sonra aynı yerden üç ilmek daha çıkaracağız. İsterseniz diğer şişinizde şu şekilde yardım alın. Buradan şöyle bir, bir artırın, bir daha. üç ilmek daha çıkardık. Bakın üç ilmek, ortada tek ilmek kaldı. İlmekleri kestik ve üç ilmek daha. Bu şekilde bir modelimizi yaptık. Aradaki ters ilmeğimizi yine örüyoruz. Bakın üç tane ilmeğimiz var. Şöyle sayın. bir değil iki. İkinci yerinden şöyle bir, bir tane artırıyoruz ve iki artırmayla beraber üç tane ilmek çıkarmış olduk. Sonra buradaki üç ilmeğimizi üçünü beraber bir kere de şu şekilde örüyoruz. Tek ilmeğe düşürüyoruz. Aynı yerden yine bakın diğer pembe şişimle şu şekilde aynı yere arkadan batıyorum ve ondan yardım alarak şöyle bir, bir artırıyorum. Bir kere daha ilmek çıkartıyorum. üç ilmek de o, bu sefer çıkarttım. üç bir çıkarttık. üç ilmeği arada kestik ve üç tane daha çıkarttık. Ve ters ilmeğimizi örüyoruz. Yine aynı şekilde bakın.
Bir değil, ikinci. İkinci yerden şöyle bir ilmek çıkardım. Bir artırdım. Bir kere daha çıkardım. Üç ilmek çıkardık. Aradaki düz ilmeklerimizin üçünü birden bir kere de ördük ve kestik. Bir ilmeğe düşürdük. Ve aynı yerden bu sefer bakın yardım almadan yapalım. Aynı yerden şöyle bir, bir kere artırıyoruz ve bir kere daha çıkartıyoruz. Üç ilmek çıkartıyoruz ve ters ilmeğimizi yine örüyoruz. Aynı şekilde bu modelimizde bakın bir değil, bu ilmeği zaten şişteki ilmeği saymıyorum. Bir ve ikinci ilmekten bir ilmek çıkarttık. Bir tane artırdık. Bir kere daha çıkarttık. Sonra üç ilmeğimizi de birlikte ördük. Sonra aynı yerden üç ilmek daha çıkartıyoruz. Bir, bir artırıyoruz. Bir kere daha çıkartıyoruz. Sonra ters ilmeğimizi örüyoruz ve kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. Bu sıramızda bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Arka tarafı ve dördüncü sıradayız. Dördüncü sıramızda ilk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Aradaki düz ilmeğimizi ördük. Burada çıkardığımız üç ilmeği ip bizden yana şöyle göstereyim. bir, iki, üçünü de örmeden aldık. Aradaki ilmeğimizi ters ördük. Yine bu taraftaki üç ilmeği ip bizden yana örmeden aldık. Ve düz ilmeğimizi yine ördük. İp bizden yana bir, iki, üç ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Aradaki ters ilmeğimizi örüyoruz. İp bizden yana yine bir, iki, üç ilmeğimizi örmeden aldık. Yine düz ilmeğimizi ördük. Ve ip bizden yana bir, iki, üç ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve ters ilmeğimizi örüyoruz. Yine ip bizden yana üç ilmeğimizi şöyle toplu bir şekilde de alabilirsiniz. Üçünü örmeden aldık ve düz ilmeğimizi ördük. Yine ip bizden yana üç ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Aradaki tersimizi örüyoruz ve ip bizden yana yine bakın üç ilmeğimi örmeden aldım. Ve düz ilmeğimi ördüm ve ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi. Evet, beşinci sırasındayız ve ön yüzdeyiz. Şu şekilde göstereyim bakın modelimizi. Modelimizi ördükçe kendini gösterecek. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve ilk ters ilmeğimi ördüm, ara ilmeğimi. Burada üç tane ilmeğim var. Üçünü birden şöyle soldan sağa doğru bir kere de örüyorum düz olarak. Aradaki düz ilmeğimi örüyorum. Yine üç ilmeğimi soldan sağa doğru düz olarak örüyorum. Bu şekilde.
Bir ters, yine bakın üç ilmeğimi artırmış olduğumuz şekilde düz olarak örüyoruz soldan sağa doğru. Aradaki düzü örüyoruz ve üç ilmeğimizi yine soldan sağa doğru ördük ve ters ilmeğimizi ördük. Yine aynı şekilde üç ilmeğimizi soldan sağa doğru örüyoruz. Aradaki düz ilmeğimizi örüyoruz ve diğer üç ilmeğimizi soldan sağa doğru örüyoruz ve ters ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde üçünü birden soldan sağa doğru düz olarak örüyoruz. Ve aradaki düz ilmeğimizi örüyoruz. Yine üç ilmeğimizi soldan sağa doğru örüyoruz ve ters ilmek ve kenar ilmeği. Bu şekilde arkadaşlar. Model dediğim gibi ördükçe kendini gösterecek. Evet, modelimizin arka yüzünde ve son sırasındayız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Bir düz, bir, iki, üç ters. Bir düz, bir, iki, üç ters. Bir düz, bir, iki, üç ters olarak devam ediyoruz. İlk modelimizi bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Şimdi bir kere daha modelimizi sizlerle beraber kuralım. Evet. İkinci modelimizi kurunca model daha da güzel görünecek. O kadar yumuşak, o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. Ve bakın kenarları ve alt kısmı hiç kıvrılma yapmıyor. Dümdüz ilerliyor. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyorum. Tersimi ördüm. Burada arkadaşlar şimdi ilk başladığımız zaman iki sıra model kurulumu yaptık. Ama burada modelimizi artık kurulu olduğu için iki sırayı es geçiyoruz, örmüyoruz. Bakın ilk şişteki ilmeği saymıyorum, ikinciyi saymıyorum. Üç düzümün ortasındaki ilmekten şuradan zaten artık yerleri belli. İlmeğimi çıkartıyorum. Bir artırıyorum, bir kere daha çıkartıyorum. Sonra üç ilmeğimi beraber örüyorum. Bu şekilde. Aynı şekilde yine aynı yerden üç ilmek daha çıkartıyorum. Bir, bir artırıyorum ve bir kere daha çıkartıyorum. Sonra ters ilmeğimi örüyorum ve diğer modele geçiyoruz. Diğer modelinde ortadaki düz ilmeğinden bir değil ikinci alt kısmından ilmeğimi çıkardım. Bir artırdım, bir kere daha çıkardım. Sonra yine üçünü beraber şu şekilde örüyoruz. Ve aynı yerden tekrar bir ilmek çıkartıyorum, bir artırıyorum ve bir kere daha çıkartıyorum. Üç ilmek de bu sefer çıkarttık ve tersimizi ördük. Diğer modele geçtik. Ortadaki düz ilmeğin bakın hemen zaten belli yeri bir değil ikinci.
Bir ilmek çıkardık. Bir artırdık. Bir kere daha çıkardık. üç ilmek oldu toplamda. Ondan sonra üç ilmeğimizi beraber düz olarak ördük. Aynı yerden üç ilmek daha çıkartıyoruz. bir, bir artırıyoruz. Bir kere daha çıkartıyoruz. Sonra diğer tersimizi örüyoruz ve diğer modele geçiyoruz. Aynı şekilde yine ikinci kısmından, alt kısmından ilmeğimizi çıkartıyoruz. üç ilmeğimizi çıkardık ve üçünü beraber ördük. Sonra aynı yerden tekrar bir, bir artırıyoruz ve aynı şekilde üç ilmeğimizi çıkartıyoruz. Tersimizi ördük ve kenar ilmeğimizi ördük. Bu şekilde ikinci modelimizin ilk sırasını kurmuş olduk. Ve ikinci sıra arka yüzdeyiz. Ne yapıyorduk? İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Düz ilmeğimizi ördükten sonra ip bizden yana üç ilmeğimizi örmeden aldık çıkardığımız. Aradaki bir ters ilmeğimizi örüyoruz. üç ilmeğimizi örmeden yine alıyoruz. Aradaki düz ilmeğimizi örüyoruz ve üç ilmeğimizi örmeden aldık. Aradaki tersimizi ördük. Yine üç ilmeğimizi örmeden aldık ve bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar. O kadar kolay ve çabuk ilerleyen bir model ki bütün arkadaşlarımız gerçekten kolaylıkla yapabilecek inşallah. Evet. Bu şekilde ikinci sırasını da yaptık. Ve üçüncü sıra ön yöndeyiz. Ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve sıradaki ilmeğimizi ters örüyoruz. Burada artırmış olduğumuz üç ilmeği soldan sağa doğru düz olarak örüyoruz ve ortadaki düz ilmeğimizi örüyoruz. Diğerini yine soldan sağa doğru örüyoruz ve ters ilmeğimizi örüyoruz. Yine aynı şekilde üç ilmeğimizi soldan sağa doğru örüyoruz ve düz ilmeğimizi örüyoruz. Yine üç ilmeğimizi soldan sağa doğru ördük ve ters ilmeğimizi ördük. Bakın ne kadar güzel ve çabuk ilerleyen bir model. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. üç ilmek, üçünü birden soldan sağa doğru ör, aradaki düz ilmeği ör. Yine üçünü birden sağ, soldan sağa doğru ör ve ters ilmeğimizi örüp kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz ve bu sıramızı da bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, son sırası. Burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Bir düz, bir, iki, üç ters. Bir düz, bir, iki, üç ters. Bir düz, bir, iki, üç ters.
Bir düz, üç ters olarak sıra sonuna geldik. Bir düz ve kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz çıktı. İki kere beraber kurduk. İlk başta altı sıra, sonra dört sıraya düşüyor. dört sırada tamamlanıyor. Evet, şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum modeli de göstereyim. Bakın bunu da bebe yününden ördüm. Bakın hem kabarık hem çok şık duran, sanki şişle değil de tığla yapılmış gibi çok hoş bir model. Arka tarafı da ayrı bir hoşuma gitti benim. Bakın arka tarafı da model gibi. İsterseniz bu tarafını kullanabilirsiniz. Bu tarafı da çünkü çok güzel duruyor. İsterseniz bu tarafını kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, inşallah başarılı güzel bir video olmuştur. İnşallah sizlerin de hoşuna gider. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bu arada diğer videolarımda bakarsanız kanalıma girip çok güzel modeller, çok güzel örnekler var. İnşallah beğeneceğiniz modeller var. E, topluluk sekmesine basarsanız bütün modellerimin resimleri, örgülerimin resimleri topluluk sekmesinde var. Hangisini isterseniz onun hemen linkine tıklayıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.